Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tuğba ben, umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Şükürler olsun ben gayet iyiyim, sağlıklıyım. Rabbim bugünümüzü aratmasın diyorum. Lütfen arkadaşlarım kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beni desteklemeyi, izlemeyi unutmayın. Abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, benim için çok değerlisiniz. Çok sağ olun. Özel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarım Star Tarot Instagram adresimi takip edebilirsiniz. Zaten açıklamalar kısmında da belirtiyorum. Star Tarot Instagram adresinden veya vereceğim numaradan bakım yaptırabilirsiniz. Ve bakımlarım mesajla 12 ile 22 saatleri arasındadır. Zaten müsait oldukça da bakmaya çalışıyorum arkadaşlarım. Tüm kolektif adına aboneliklerimi beğeni yapan arkadaşlarımı dahil ederek anın enerjisiyle aklınızdaki kişi şu anda sizinle ilgili ne düşünüyor? Şu anki düşünceleri nedir? Size karşı duygu durumu nedir? Olası yakın gelecekte sizi neler bekliyor, neler olmakta olacak? Geliyorum hemen. Gel anneciğim. Geç bebeğim. Evet. Kusura bakmayın, kedimi çıkarttım dışarı. Hemen. Anın enerjisinde ne düşünüyor diye baktığımda. Çevrenize lütfen çok dikkat edin. Lütfen. Kimseye güvenmeyin. Yani o kadar üçüncü kişi durumu var ki şükürler olsun şifalanma geldi. Şimdi arkadaşlarım sizinle ilgili ne düşünüyor diye baktığımda özellikle bu durumu 7'li bir zamanda yaşamış olabilirsiniz. 7. hafta, 7. gün, işte saat 7'de, yani 7'li bir zamanda yaşanıyor gibi görünüyor. İnanılmaz etrafınızda böyle ihanet eden, yani kötü enerjili insanlar var, size öyle söyleyeyim. İyiliğinizi istemeyen, yani böyle iyi olmanızı istemiyor. Bu çevrenizden biri. İyi niyetlice anlattığınız bir durum var fakat iyi niyetine inanmayın. Çünkü aklınızdaki kişi zaten bu kişi veya kişiler yüzünden kafası sürekli karışıyor. Tamam diyor, ben bu kararı alıyorum ama arkasını dönüyor, fikri değişiyor. Çünkü kendi fikirleri değil ki. Ya beni kim izliyorsa. Yani bu yüzden hani düşüncelerinde bunlar olduğu için sizinle beraber o yükü kaldırabileceğini düşünemiyor. Yani belki çok güzel giden bir durum vardı, bir anda döndünüz. Çünkü üçüncü kişi etkisi, yani Şöyle alın, bakın yılan kartım geldi. Çünkü arada üçüncü kişiler var. Evet, birbirinizin ruh eşi olduğunuzu düşünüyor, birbirinizi sevdiğinizi düşünüyor. Aklınızdaki kişi burada zaten bir ruh eşi bağlantısı var. Hani birbirinizi evet seviyorsunuz, amenna, her şey hoş güzel. Ama sen gelip de yani burada üçüncü kişileri aradan çıkaramadığın müddetçe işte sevgide bir şey yaramıyor maalesef. Doğru konuşmakta fayda var. Çünkü seviyorsun, inanıyorsun ama öte yandan da herhangi bir insanın dediği şeye inanıp kafanı karıştırıp suçu günah olmayan bir insana suç yükleyebiliyorsun. İlahi adalet elbet tecelli eder zaten. Evet, duygularına baktığım zaman zaten şunu çok rahatlıkla söyleyebilen bir insan. Evet, ben ona güveniyorum. O bana o güveni verdi. Kadersel bir bağımız olabilir. Evet, şu anda kadersel sıkıntılar yaşıyoruz ama ben ona gerçekten hakikaten çok yoğun güvendiğim biri diyen bir insan. Yani bu aklınızdaki kişi size çok güveniyor. Ama işte diyorum ya arkadaşlar, kule kartımın üzerine fareler kartım geldi. Bakın yedili zamanlarda bazı arkadaşlarım için söylüyorum, bir şeyler olmuş. Yani laf söz olmuştur. Yani mide bulandıran şeyler olmuş. O yüzden onu söyleyeyim. Araya işte gelgitler yaşanmış, kırgınlıklar olmuş işte vesaire vesaire yani. Hikayesine göre lütfen alın. Evet, <clears throat> kadersel bağım var diye düşünen bir insan. Fakat şöyle de bir durum var. Güveniyordun ama işte bu dedikodular, laf söz yüzünden büyük bir yıkım yaşadım diyen de biri var. Bakın. Hayal kırıklığı, yıkım. O yüzden aslında sevgisi var ama bunları da duyuyor. Nasıl altından kalkacağım diye duygu durumunda bile bunun çabasını veriyor. Çapa kartım geldi. Bunun çabasını veriyor. Bunu nasıl yapacağım diye. Olasılıkla ne bekliyor diye baktığımda ona şükürler olsun. Aklınızdaki kişi şifalanıyor. Şifalanıyor. Bu üçüncü kişilere inşallah rest çekiyor. Şifalanıyor, kendine geliyor. Daha böyle neyin ne olduğunu o idraka varmaya başlıyor. Çünkü görüyor. Bakın. Ruh eşi bağlantılığınız olduğunu söylemiştim. Yedili, yine yedili <laughs> zamanlara dikkat edin. Bir iletişim olacak görünüyor. Aklınızdaki kişi zaten sizden yaşça büyük bir insan olabilir. Ama uyumlu, birbirinize karşı uyumunuz var. İlişkisi olan arkadaşlarıma Allah'ın izniyle bir evlilik bekliyor. Güzel bir evlilik bekliyor. Flörtöz olan arkadaşlarıma da güzel bir teklif bekliyor. Lütfen bunlara dikkat edin. Özellikle aklınızdaki kişi de sizde K harfleri yoğunluktaysa arkadaşlarım. Çünkü bunlara dikkat edelim. Bir de ne zaman gelecek diye bakalım. Burada yedili zamanları çok yoğun verdi ama Şuradan hemen zaman destemden alalım. Bakalım. Aklınızdaki kişi size ne zaman gelir? Anın enerjisi. Bu arada arkadaşlarım tarot en fazla 6 ay verir ve hani şunu sakın düşünmeyin ya işte bugün için mesela bana işte ayın ikisi üçü dendi ama Tuğba Hanım hiçbir şey olmadı, gelmedi. Şu an şöyle bir durum. İnsan da bir enerji olduğu için otomatikman kartlar da enerjinizi çekiyor. Ve doğal olarak arkadaşlarım sizin enerjiniz kartlara yansıyıp o şekilde cevaplar alıyorsunuz. İnsan da bir enerji olduğu için bu anın böyledir, yarın durum farklıdır. Hani lütfen o şekilde baz alalım. Bir de şöyle bir durum var. Hani ayın ikisi üçü denmiştir. Fakat bu ayın ikisi olmaz. Önümüzdeki ayın ikisi olur. Veya dördüncü ayın ikisi olur. Lütfen bu şekilde baz alalım, olur mu? Evet, Ağustos ayında bir gelişme, cesareti yok, umut güzeldir. Birkaç gün beklemesin. Yani en geç Ağustos ayını verdi arkadaşlar. Umut etmeye devam edin Allah'ın izniyle. Cesareti olmayan bir insan yalnız. Ya belli ki bir kırgınlıklar, işte diyorum ya, bu üçüncü kişiler yüzünden maalesef güzel giden her şey engebeli oluyor. Sonra yıkılıyor, dökülüyor. Sonra toparlanmaya çalışıyor. Hadi toparlayabilirsen. En geç Ağustos'a kadar bir gelişme verdi. Ama en erken de birkaç gün içerisinde bir gelişme verdi. Şu anda cesaretinin olmadığını verdi arkadaşlarım. Aranızdaki enerjiye bakalım bir de. Bakalım. Aklınızdaki kişinin şu anın enerjisiyle sizinle ilgili <clears throat> duygu ve düşüncesi nedir? Enerjisi nedir? Hemen çakralarda geldi. Şimdi arkadaşlarım <clears throat> kendi zaten şifalanma sürecinde, şükürler olsun. Yani şu anda sabrediyor, evet. Sabretmesi gerekiyor çünkü sistem bazı şeyleri zorluyor, diretiyor. Yani buna emin olun. O yüzden zaten işte gelemez, gidemez, işte neden böyle diye düşünebilirsiniz. Ama halbuki sebebi sistem onu size göre ayarlamaya çalışıyordur veya sizi aklınızdaki kişiye göre. Çünkü belki şu anda bazı şeyler olur ama altından kalkamazsınız. Belki daha kötü şeyler olur, hiç bilemeyiz. O yüzden ilahi sistem bu durumu hamdolsun düzeltmek adına böyle araya mesafe koydurabiliyor. Şükürler olsun. Evet, aklınızdaki kişinin enerjisi zaten saf sevgiye ve merhamete gelmiş. Yani bu durumu kabullenmiş artık. Yani demiştim ya, işte üçüncü kişi etkisi var. Belki ona uyup vesaire böyle şöyle davranmış olabilir. Bu durumu artık anlıyor çünkü manevi olarak bazı şeyleri idrak etmeye başlıyor. Sezgileri açılmış arkadaşlarım.
Yani şükürler olsun. İşte sabır kartının bence gelmesinin sebebi de zaten bu. Bir şeyleri görüyor artık. Aymaya başlamış. Yani çok şükür. Yani şöyle düşünün. İşte nasıl bir insan çorba yapacak ama çorba yapımını hiç bilmiyor. Sen şimdi bilmeyen bir insana çorba yaptığın zaman kırar, döker, işte tuzu şekeri karıştırır, içine ne koyar, hiç güzel bir şey çıkmaz. İşte bunu da bu şekilde baz alın. İki taraflı hazırlanıyorsunuz ilahi makam üzerinden. Yani hazırlanıyorsunuz ve sizi en güzel şekilde Rabbim bir araya getiriyor. Hamdolsun öyle de oldu diyelim. Bu yüzden zaten eli kolu bağlı ama merak etmeyin, adım eylem geliyor. 1'li 7'li ayın 17'li zamanlarına lütfen dikkat edin. Ama dörtlü bir zamanda da ilişkisi olmayan arkadaşlarıma ilişki, ilişkisi olup adı konmayan arkadaşlarıma da evlilik yolu görünüyor. Allah'ın izniyle. Özellikle isminin içinde M, N, U, Ü, A harfleri olan, E, M harfleri olan arkadaşlarım çok çok dikkat etsin. Sizin veya aklınızdaki kişinin de adında soyadında da olabilir diyorum. Bugün güzel bir açılım oldu bence arkadaşlarım. Aklınızdaki kişinin anın enerjisiyle sizinle ilgili duygu düşüncesi, yapmak istediği vesaire işte enerjisi neyse elimizden geldiğince bakmaya çalıştık. Umarım açılıma uyumlanmışsınızdır. Umarım açılımı beğenirsiniz. Bir nebze olsun gönlünüze ferahlık verdirmeyi nasip etsin Rabbim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Star Tarot Instagram adresimi de lütfen takip alın. Aynı zamanda zaten özel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarım için açıklamalar kısmında 12 ile 22 saatleri arasında yapıyorum. Star Tarot Instagram adresinden veya vermiş olduğum numaradan mesaj yoluyla ulaşabilirsiniz. Zaten müsait olduğum zamanda da elimden geldiğince bakımınızı ya daha erken almaya çalışıyorum. <laughs> Hani öyle söyleyeyim. Umarım beğenmişsinizdir tekrardan. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Benim için çok değerlisiniz. Yorum yapan arkadaşlarıma, beğeni yapan arkadaşlarıma, güzel dileklerde bulunan arkadaşlarıma hepinizi çok seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Abonem olan, beni destekleyen, sabit abonem olarak kalan, bana her koşulda destek olan tüm can yoldaşlarıma hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Rabbim de gönlünüze göre güzel muratlarınızı nasip etsin inşallah. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.